İnşallah bana da
Harika.
Şimdi yayınlayacağım bunu.
şans dileyin. Evet, yayınlayayım o zaman, hep beraber biraz sonra izleyelim.
<laughs> Süper.
Tamam.
Seviyoruz. Nasıl güzel görünüyorlar değil mi?
Ama görmeniz lazım. Daha böyle kam- şeyi telefonu açar açmaz bir pozlara giriyor. Sen bana biraz öğret bunu ya.
Ben bir şey...
Böyle duruyorsun böyle.
Estağfurullah, ben mi öğreteceğim sana Allah'ım?
Trene bakar gibi.
Bu arada üç saatlik canlı yayından çıktı. Şimdi girdi odasına. Hemen yakaladım burada. Hala çok güzel, çok enerjik ve bu sene zaten bangır bangır A T V ekranında İnşallah keyifli izleyeceksiniz.
Bu arada Zahide sana da hoş geldin diyoruz.
Ay çok teşekkür ediyorum bir tanem.
Canım benim. A T V çok şanslı. A T V izleyicileri çok şanslı.
Biz de çok şanslıyız. Biz de çok şanslıyız.
Yani bu iki güzel kadını bir de birebir görebilseydiniz var ya, muhteşemler.
Allah'ım iyiliğe
Ay canım benim.
Bomba gibi geliyor bu
bak. Ay sen,
Canım benim.
sezon, bomba gibi.
sizin desteklerinizle inşallah.
Şampiyonlar belli hanımlar.
Ay şuraya bir nazar boncuğu koyayım ben en iyisi.
Ay.
Seviyoruz sizi.
Şimdi şimdi ekranı açacağız. Şimdi seni izleyeceğiz eğer şey
Evet,
Hadi bakalım inşallah bana da
koyarsan. Şimdi
harika.
şans dileyin.
yayınlayacağım bunu.
Evet, yayınlayayım o zaman, hep beraber biraz sonra izleyelim.
<laughs> Süper. Süper.
Tamam.
Seviyoruz.